Evet, geçtiğimiz yıl Genç Öğretmenler Programı yapmıştık. Hala aramızda çalışan, birlikte yol aldığımız genç öğretmenlerimiz var. Bu yıl da Genç Liderler Programı yapıyoruz.
Şimdi size Genç Liderler Programı hakkında merak edilen soruları soracağım. Hazır mısınız?
Hazırım.
Bu projede amacınız nedir?
Bu projede öğretmenlik deneyimleriyle liderlik yetkinliklerini buluşturmayı hedefliyoruz. Böylelikle deneyimli öğretmenlerden genç liderler yetiştirebilmek için alternatif yollar yaratmak istiyoruz.
Eğitim içeriğinde neler var?
Programımızda hedeflerle yönetim, etkili iletişim ve nesillere bakış, çatışma ve karar verme gibi başlıklarda eğitimler var.
Kimler başvuruda bulunabilir?
beş yıllık öğretmenlik deneyimi olan, İngilizceyi etkin kullanabilen, takım üyesi olup işbirliği içerisinde çalışıp yol almaktan keyif alan ve bin dokuz yüz seksen iki ve sonrasında doğumlu olan arkadaşlar başvurabilirler.
Son olarak eğitim nerede ve ne zaman gerçekleşecek?
Yarı yıl tatilinin ikinci haftası olan otuz Ocak üç Şubat tarihleri arasında Beykoz Kampüs Nun Okulları'na gerçekleşecektir. Başvurularınızı nun okulları nokta com üzerinden yapabilirsiniz. Başvurularınızı bekliyoruz.